Benim bu tarihi yer sevdam. Gökhan'ın sadece taş, niye gidip her yerde taş görüyoruz demesi, isyanı. Evet, duygularını alalım. Yine geldik bir taş.
Taş kaya bulduk.
<laughs> O da senin sorumluluğun, benim sorumluluğum değil.
Arabayı parçalaya parçalaya diğer gördüğümüz taşlardan ne farkı var? Bir taş kaya daha bulduk.
Evet, çok güzel. İşte tarihe bakış açımız.
Çok seviyoruz taşları, kayaları.
Bunu sonra okuyacağım. Hilar Mağarası. Kaya mezarlıklarına geldik. Pek çok kaya mezarı var. Kayaları oyulmuş vaziyette. Bir yerleşim yeri ve pek çok kez kullanılmış kaya mezarları. Merdivenli bir dokuya ve yapıya sahip. Oldukça yüksek. Şimdi yavaş yavaş gidiyoruz.
Şurada mezar kapısı. Burada da bir sembol var. Bir testi. Zannederim bir testi. Onun da illaki bir anlamı vardır. Belki buradan çıkan buluntular müzede olabilir şu anda. Girişteki yazıda detayları okuyabiliriz. Birazını okudum. İçeriye girdim. Sıcaktı çünkü. Bakın burada bir mezar var. Açılmış. İçi su dolu. Duvarlarda yazılar var ama genel olarak temiz. Hani böyle yerlere girdiğinizde nahoş bir koku olur. Aa, kertenkele var. <laughs> Korktum ya. Bakın burada da içi mezar kısmı. Yuvarlak bir kilit taşı. Artık be- bebek mezarı mıydı? Yoksa hazine yeri miydi? Daha derinde bir yer var mı bilemiyoruz. Kurbağalar var içinde. Bu şekilde. Az önce de mağaraya girmiştik. Uzunca bir yol geldik ama tarihe tanıklık etmek adına bence güzel bir deneyim. Dün de sura çıkmıştık. Surun merdivenleri çok yüksek. Bacaklarım tutulmuş. <laughs> Korunaksız bir yerden inmek gerçekten ürkütücü. İşte böyle. Güzel bir esinti var. Bu sıcakta iyi geldi. Bu yollara düşerse yeriniz yurdunuz. Gelip görmeye isteyebilirsiniz belki siz de. Güzel günler olsun.